Öncelikle merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün açıklama yapacağım. Abone olun. Veya 100.000 aboneye çıkayım artık, yeter. Bir de ne kadar video varsa o önemli değil işte. Önemli olan nasıl video çektik. Buna Eylül'de video attım. 4 like 5 like'e yakın geldi. Bir tanesi 12 like geldi. O da 3 yıl önce çekildi. Yani Şubat 2017'sinde. Videolara like atın. 100 bine doğru gidelim artık ya, yeter. T and.